Tim T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Medya ve İletişim birinci sınıf öğrencisi Melike Kuşoğlu. Bugün Şans Küresi adlı programın bir başka bölümüyle karşınızdayım. Ee, şu an karşımda çok değerli yarışmacılarımız var. Kendilerini tanımak istiyorum. Buyurun. <laughs>
Açelya Boyraz, Medya ve İletişim birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, biraz heyecanlı ve gerginim. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Peki Açelya, daha önceden böyle bir programda bulundun mu?
beşte beşin e, bir bölümüne konuk olmuştuk. Orada yarışmacı olarak.
Peki güzel geçti mi bari, oradaki deneyimlerin nasıldı?
İkinci olmuştum yarışmada.
Hı hı.
Güzel de e, öğre- öğrenmiştik hani birinci sınıf öğrencileri halleri daha fazla. Öyle.
Peki teşekkür ederim. İkinci yarışmacımız.
Merhaba, ben Bedri Onlaş, Medya ve İletişim üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, heyecan bizde de var tabii az buçuk. Ee, ama kazanabileceğim bütün puanlara talip olarak geldim buraya. Arkadaşlara da bol şans.
Bedirhan, seni bayağı heyecanlı ve aynı zamanda çok iddialı görüyorum. Yani böyle bayağı bir iddialı giriş yaptın. Var mısın böyle böyle şeylerle ilgilenir misin? Yani adaptasyon konusunda özellikle.
Yani sakızına da olsa ben her şeyde rekabeti severim, iddiayı severim. O yüzden tabii keyif almak önceliğimiz. Dediğim gibi umarım herkes keyif alır.
Umarım öyle olur. <laughs> Teşekkür ederim. Üçüncü yarışmacımız.
Ben Belinay Sultan, Medya ve İletişim birinci sınıf öğrencisiyim. Bayağı heyecanlıyım. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. E, dördüncü ve son yarışmacımıza geçelim.
Merhaba, ben Mina Nazlı, Medya ve İletişim birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, ilk yarışmam, o yüzden bayağı bir heyecanlıyım. Bakalım neler olacak, arkadaşlara başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz. Umarım diğer projelerde de seni görebiliriz.
İnşallah.
<laughs> E, o zaman ben kısaca böyle bir yarışmanın kurallarından ve işleyişinden bahsetmek istiyorum. E, Açelya'nın da önünde gördüğünüz üzere bir fanus var ve bu fanusun içerisinde çeşitli kürelerimiz ve aynı zamanda da pullarımız bulunuyor. Bu kürelerin içerisinde belirli kategoriler ve bunun katsayıları yazıyor. Pulların üstünde de harfler ve sayılar, aynı şekilde katsayılar bulunmakta. Ee, önce küreyi çekiyorsunuz, e, sonrasında da pulu çekiyorsunuz ve buna göre bir işleyiş sağlıyoruz. Ee, bakalım nasıl olacak? Ee, o zaman Şans Küresi programımız başlasın.
Sağlık terimi.
Katsayısını öğrenebilir miyim?
on, e, üç aşağısı. M harfiyle sağlık terimi.
Süren başladı Açelya. otuz puanlık bir soru.
Hiç aklıma gelmedi şu an.
Daha vaktin var.
Sağlık terimi ee, gelmedi, pas.
Peki, Açelya bu soruya cevap veremedi. Ee, o zaman puanımız bitti. Sıfır puan. Yapacak bir şey yok. Zaten daha dört turumuz var. İkinci yarışmacıyla başlayabiliriz. Kendisi çok iddialıydı. Göreceğiz şu anda.
Es- estağfurullah.
Önce küremizi çekiyoruz. Evet.
Dünya şehirleri.
E, puanı kat sayısı.
dört.
Tamam.
E.
Kat sayısı iki.
iki.
Tamamdır.
E, Empoli.
Evet, arkadan alıyoruz. <laughs> Rejiden bekliyoruz cevabı. Tebrik ediyoruz. Sıradaki yarışmacımıza geçiyoruz. Bu arada sekiz puan aldınız. Belinay.
Atasözü on beş puan.
Evet, yüksek bir katsayı.
L ve yedi.
Kat sayısı. Evet, bayağı yüksek. Ee, süren başlamıştır bu arada. L ile bir atasözü bulacaksın.
Hiç aklıma gelmiyor maalesef. Atasözü konusunda <laughs> hiç iyi değilimdir.
üç saniyen kaldı.
Maalesef.
Peki. Sağlık olsun, yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ee, ne yazık ki bu turda sıfır puan aldın. Ama zaten daha dört tane daha turumuz var. Merak etme yani. Daha puan kazanabilirsin. Evet, dördüncü yarışmacımıza geçelim. Mina. Senden biraz ümitliyim. <laughs> Yalan yok.
Otomobilde bulunur yedi.
yedi kat sayısı.
Z sekiz.
sekiz kat sayısı. Tamamdır. elli altı puanlık bir soru. Peki olsun. Bu turda e, tek cevap verebilen arkadaşımız.
Bayağı puan aldım ya.
Evet, sen puan aldın ama puanın biraz düşüktü. Umarım diğer turlarda toparlarsın diye düşünüyorum.
Sağ ol.
Evet, puan tablomuza bir bakalım. Evet, e, gördüğüm üzere sadece Bedirhan sekiz puan almış. <laughs> Onun dışında herkes sıfır. E, Açelya, bu durum hakkındaki düşüncelerini aşırı merak ediyorum.
Şimdi e, sonradan söyledikten sonra aklıma geldi. Ama iş işten geçtikten sonra söylemenin bir anlamı yok.
Zaten asıl olayımız da aynen öyle yirmi saniye içerisinde bilebilmeniz.
Aynen öyle. <laughs> Bir de biraz ilk yarışmacı olduğum için yine her zaman gibi.
Hı hı.
O. <laughs>
Biraz heyecanlı tabii.
Peki e, Bedirhan, ben açıkçası iddialısın diye görmüştüm. Gerçekten de iddianda haklı çıktın. E, tek puan alan kişi sen oldun. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Puan aldım tabii, mutluyum. Kat sayısı da biraz yüksek olsaydı daha çok tatmin ederdi de işte buna da yetineceğiz, yapacak bir şey yok.
Neyse, en azından herkes sıfırken sen de bir başlangıç var, öyle düşünebilirsin.
Evet, bakalım.
Belinay. <laughs>
Ben gerçekten hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü nasıl aklıma gelmedi hiç bilmiyorum. Ama zor bir kategoriydi yani atasözü ve L harfiydi.
Evet. Katılıyorum. Ama zaten hiç moral bozmaya gerek yok. Mina, senin için de aynı şekilde. Sen ne düşünüyorsun bu arada?
Ya burada heyecandan çok fazla insan aklına gelmiyor. Sonradan biraz aklına geliyor insanın. Bir de süre sıkıntısı var o yüzden.
Aynen. Evet, yirmi saniye aslında düşünmek için bence kısa bir süre. Ee, olsun, moral bozmak yok. Ee, şu an ikinci turun başlıyoruz. Umarım bu turda herkes güzel puanlar alacak ve kıyasıya bir rekabet olacağına ümit ediyorum diyelim. O zaman Açelya, e, sen bir topunu çekerek başlayabilirsin artık.
Başladım. Makyaj malzemesi. Ee, yedi katsayılı.
Makyaj malzemesi yedi kat sayısı.
Evet. Ne?
Ne?
Ee, ne ile düşünüyorum?
Kat sayısını öğrenebilir miyim?
Dört.
Süren başlamıştır.
N harfiyle
yirmi sekiz, on,
marka geliyor aklıma hani garip bir şekilde. Şey gelmiyor şu an.
on saniyen kaldı.
Yok. Gelmedi aklıma <laughs> maalesef. Yani N harfiyle marka geldi. Şey gelmedi.
E, zaten süren de bitti şu anda. E, ikinci turda boş geçiyoruz.
Evet evet.
Umarım sıfırla sonuçlanmaz diye düşünüyorum.
Umarım.
<laughs> Umuyorum ki. E, peki Açelya'cığım, o zaman büyük ihtimalle bunu yine e, birazdan diğer yarışmacıya geçtiğimizde gelecek aklına.
Evet.
Ama olsun, yapacak bir şey yok. E, o zaman Bedirhan.
Yok bence, biliyor musun? Bence yok yani şu an.
N- Neyle mi?
Gelse gelirdi şu an. Her şeyi sıraladım şu an aklımda ama gelmedi yani.
E, bilmiyorum, benim de çok aklıma gelmiyor ama olsun. O zaman sıradaki yarışmacımıza geçelim. İkinci yarışmacımız. Küreleri takdim edersen kendisi.
Alabilir miyim? <laughs> Hala makyaj malzemesi düşünüyor ya.
<laughs>
Çekiyorum.
Evet, çekebilirsin. Hala öndesin. Hiç problem yok. Relax.
Öndeyiz.
<laughs>
Yabancı ünlü kişi.
E, kat sayısını alıp e, yabancı ünlü kişi kat sayısı on.
E, kat sayısı on.
Ö geldi ama.
Ö, e, peki katsayısını öğrenebilir miyim?
Ö. sekiz de yabancı Ö nasıl söyleyeyim?
sekiz. <laughs> Bu da benim problemim değil.
Tam Ödegaard.
O öyle değil ama.
Süreniz başladı demeden bile e, bir
O öyle yazılmıyor mu?
Yok öyle yazılıyor.
isim bulundu.
O öyle yazılıyor.
Ödegaard.
seksen puanlık bir soruydu. Sorunun cevabını alalım. Ödegaard. Yabancı ünlü kişi.
Öyle yazılıyor. Öyle yazılıyor.
Umarım yani. Yanlış, öyle bir ünlümüz yokmuş ne yazık ki.
Cevap cevap yokmuş, yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, cevap yokmuş.
Söyledim.
E, olsun, hala öndesin, bu şekilde düşünebilirsin. Sıradaki yarışmacımıza geçelim Belinay. Küreni çekebilirsin.
Yerli ünlü kişi yedi puan.
Katsayısı, yerli ünlü kişi, katsayısı yedi.
A
Katsayısı, iki katsayısı, A harfi.
iki. Ee, Armağan Çağlayan.
Süreniz başladı demeden zaten direktmen bildi. Sorunun cevabı doğru. Evet, puan aldın. on dört puanla Bedirhan'ın önüne geçmiş bulunuyorsun bu turda. Demek ki katsayısı gerçekten çok önemli. Ee, teşekkür ederiz. Bakalım, heyecanlı mısın bu arada? Öne geçtin şu an. Birinci olma ihtimalin var. <laughs>
Heyecanlıyım hala da.
Bakalım o zaman Mina'nın performansına da bir bakalım. Çekebilirsin Mina.
Afrika ülkesi yedi.
Afrika ülkesi katsayısı yedi.
Y sekiz.
Y katsayısı sekiz. elli altı puanlık bir soru geçen turda olduğu gibi.
Hiçbir fikrim yok.
Bir şey sallama, tutma ihtimali hiç aklına gelmiyor. Süren bu arada başladı, akıyor şu an.
Hiçbir fikrim yok. Pas diyeceğim.
Pas, cevap vermemeyi tercih etti. Yine e, ikinci turda da ne yazık ki iki arkadaşımız sıfır puanla diğer tura geçecek. Ne düşünüyorsun Mina sen bu konuyla ilgili?
Üzgünüm. Ama zor geliyor, yapabileceğim bir şey yok.
Tabii ki bilemeyebiliriz. Yani çok olası senaryolar. Açelya, peki sen?
Mina ile şu an aynı şey yaşıyoruz. İkimizde de yüksek bir şanssızlık oranı var. Yani şey normal çeksek de harf saçma bir şey çıkıyor. Olmayan bir şey çıkıyor.
Aynen öyle.
Öyle yani şanssızız bence bugün.
O zaman üçüncü turla devam edelim. Üçüncü turla yarışmamız hızlı bir şekilde devam ediyor. Açelya,
Maden.
maden, katsayısı
Ee, kas sayısı aşağıda beş yazıyor.
beş.
Çekiyorum.
Maden katsayısı beş.
Görmeden çekeceğim. Yine beş O harfiyle.
Yine beş ve O harfi.
Yine yok.
yirmi beş puanlık bir soru bence iyicene düşün, süren başlamıştır bu arada.
O harfiyle maden.
Yok.
Yani şu an aslında belki de izleyenler düşünüyordur ki hani nasıl bilemezler yani aklımıza gelir falan ama buradaki heyecan çok ayrı bir şey. O yüzden çok iyi anlayabiliyorum, yani empati kurabiliyorum.
O harfiyle maden.
Ee, üçüncü turda da boşsun şu anda. Sıfır puanla devam ediyorsun.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Şey gerçekten düşünmek istemiyorum. Biraz üzgünüm yani açıkçası. Çünkü hani O harfiyle maden var mı arkadaşlar? Siz söyleyin yani, var mı?
Obsidyen.
Ne?
Obsidyen.
Obsidyen evet.
Oksijen.
Obsidyen.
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 Obsidyen. İlk defa duydum.
Olabilir böyle şeyler. Olsun. Ee, şöyle düşünebilirsin. Daha son bir tur kaldı. Eğer katsayısı yüksek bir şey gelirse ve ona cevap verebilirsen önüne geçebilirsin diğer arkadaşların. Yani ümidini kesme diye söylüyorum. O zaman ikinci yarışmacımız Bedirhan'la devam edelim.
Bismillah diyelim. Bir köpek cinsi.
Köpek cinsi katsayısı on iki.
on iki. on iki.
Köpek cinsi katsayısı on iki.
Köpeklerle aram iyidir. Bakalım. D sekiz.
D sekiz.
Doberman diyorum.
Doberman diyor ki süreyi daha başlatmadan, e, kendisi doğru cevap vererek aslında da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
doksan altı puan artı sekiz puanın daha vardı. Bayağı iyi ilerliyorsun şu an, yüz dört puanla en öndeki yarışmacımızsın. Eğer hesaplamaları yanlış yapmadıysam. Ne düşünüyorsun?
Hadi bakalım.
Sen kazanacağım dedim ve kazanıp gideceksin gibi duruyor ama bakalım.
İnşallah diyelim, şu an iyi gidiyor. Bir şeyi bozmayalım, rehavete kapılmayalım. Arkadaşlarım güçlü. Puan, puan, puan almadıklarına bakmayın.
Evet. Belinay arkandan geliyor gibi hissediyorum, bakalım.
Puan, puan alamadıklarına bakmayın, onlar da alacaklardır.
<laughs> Artık son turlara geliyoruz ama olsun. O zaman üçüncü yarışmacımız Belinay.
Markette satılır iki puan.
Markette satılır iki puan. Katsayımız.
Katsayısı yedi. L.
Katsayısı yedi, L. Süren başlamıştır. on dört puanlık bir soru. on saniyen kaldı.
Aklıma gelmiyor şu anda.
üç, iki.
Laktozsuz süt.
Laktozsuz süt cevabı geldi. on dört puanın sahibi oldu. Aynı zamanda da önceki turdan kaç puanın vardı?
on dört.
on dört puanın vardı. yirmi sekiz puanlasın şu anda total olarak. Zaten en son bir tabloya bakacağız. Bakalım sen de belki diğer turda katsayısı yüksek bir şey seçersen O zaman Bedirhan'ın önüne geçebilirsin.
İnşallah.
Bakalım. Mina, sen de devam edelim.
Dünya Nehirleri on iki.
Dünya nehirleri on iki puan.
M
M
üç.
üç puan.
Meriç Nehri demek istiyorum.
Meriç Nehri dedi. otuz altı puanlık bir soru. Süren bu arada başladı demeden cevapladın. otuz altı puanın sahibi oldun. İlk puanın yarışmada.
Evet.
<laughs> Mutlu musun?
Şükürler olsun, evet.
Evet, en azından artık bir puan alabildin.
Evet.
Şu an Açelya'ya dönüyor, e, gözümüz hemen. <laughs> Açelya, şu anda tek sıfır puanlı yarışmacımız sensin. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs> Açelya, sıfırın, e, puan alıp ilerleyeceğim diye düşünmüştün.
Evet, ben e, Efe gülmüştük biz.
Şu an öyle ilerliyorsun. Evet.
Sıfırı ben yapacağım şimdi.
E, artık son turumuza geçiyoruz. Yarışmamız dördüncü turuyla hızlı bir şekilde devam ediyor. Ben genel tabloyu görmek istiyorum şu an. Genel olarak puanlarınız nasıl, onlara bir bakalım. Evet, Açelya <laughs> sıfır puanla, e, yarışmamıza devam ediyor. E, hemen puanları söyleyeyim. Teker teker düşüncelerinizi soracağım. Bedirhan yüz dört puan, Belinay yirmi sekiz puan, Mina da otuz altı puan. Şu anda sıralama, e, Bedirhan, Mina ve Belinay şeklinde. E, Açelya da şu an sıfır puanla ilerliyor. Açelya, son turun sıfır puanda kalmamak için ne düşünüyorsun?
Evet, bence kalacağım.
Öyle düşünme. <laughs> Bence güzel bir katsayıyla herkesin önüne geçebilirsin şu anda.
Sanmıyorum. Aşkım yüz dört gelmez. Bunu Bedirhan'ı geçemem.
Belki de gelir. Bedirhan, sen şu an en önde kişisin. Yani ne düşünüyorsun bu konu hakkında? En önde olan kişisin ve bayağı yüksek bir puan yaptın.
Umarım son soruyu da doğru bilirim ve yarışma burada biter diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Peki, zaten iddialı bir giriş yaptın. İddialı bir şekilde de devam ediyorsun. Belinay, sen aslında çok iddiasız bir şekilde girdin ama aslında o kadar da kötü değil.
Evet.
İki tane, e, soruda doğru cevap verdin. Sadece katsayıları birazcık düşüktü.
Evet.
Sen peki nasıl düşünüyorsun şu an? Ne hissediyorsun?
Valla ben pek bir şey düşünmüyorum. Gerçekten sıfır puanla yarışmayı bitiririm diye düşünüyordum. Ama en azından iki tane soru bildim.
Evet, ben bitireceğim seni.
İnşallah üçüncüyü de.
<laughs> Açelya arkadaşımız biraz
Ne?
Ben bitireceğim seni yerine.
alınıyor en azından <laughs> denilince. O yüzden
Sıfır demeyeyim, bir arkadaşım.
<laughs> evet. E, Mina, sen ne düşünüyorsun? Sen de bayağı iddiasız bir şekilde giriş yaptın ama şu an güzel gidiyorsun.
Evet. Yani buna da şükür diyoruz.
Evet, ikinci sıradasın. Güzel bir şey bence.
Evet. Buna da şükür.
<laughs> Peki o zaman, e, son turumuz başlasın. Açelya, bir küre seçer misin?
Ben yine burnumun dikine gidiyorum ve şunda sabahtan beri bu, bu topa baktım. Yapmak istiyorum. İngilizce kelime.
İngilizce kelime katsayısını öğrenebilir miyim?
Ay pardon, yedi.
yedi katsayısı İngilizce kelime.
Diğerini çekiyorum.
üç M.
üç M.
Ee,
yirmi bir puanlık bir soru.
e, yedi çarpı üç, evet.
Süren başladı bu arada.
Tamam. Ee, mouse.
Mouse dedi. Ee, Açelya doğru cevap verdi. Daha doğrusu doğru <laughs> bildi diyelim. Ee, Açelya ilk puanla aldın, korktuğun başına gelmedi. Sıfır puanla bitirmedin.
Ama sonuncu oldu.
E, belli olmaz. Evet, sonuncu oldum, belli olmaz. <laughs> Ümit, Ümidi bağlayamayacağım. Üzgünüm ama e, en azından son soruda bir şeyler yapabildin.
Aynen.
Sıfır da olabilirdi, öyle düşünebilirsin. Pozitif yönden bakarsak. Tebrik ediyoruz yirmi bir puanla. Bedirhan, sana geçelim.
Teşekkür ederim.
Açıkçası sen de birazcık meraklıyım. Ne yapacaksın? Daha çok yukarı çekecek misin?
Bakalım. Yabancı isim sekiz.
Yabancı isim sekiz, sekiz katsayısı.
Şimdi bir Ü falan gelmesin de.
Biraz şans meselesi. Şans küresindeyiz.
S altı.
S altı puan.
Sem.
Sem yabancı isim.
Evet.
Sen daha da üstüne ekleyerek şu anda kaç puan oldun totalde? yüz elli altı mı oluyorsun?
yüz elli iki mi oluyor?
Bilmiyorum. Artık göreceğiz son şeyde. Sanırım yarışmanın birincisi sen olacaksın.
Daha bitmedi diyelim. Arkadaşlarımız var daha. Onlara da saygısızlık olmasın.
Bakalım belki de Belinay ya da Mina'dan güzel bir atak gelecek. İyi bir katsayı cevapla önüne geçebilirler.
Çok gerginim şu anda.
Hiç gerilme yani.
Amerika şehir eyalet on puan.
Amerika şehir eyalet on puan.
beş R
beş katsayısı R elli puanlık bir soru. Şu an aslında süren başladı ama çok da bir şey ifade etmiyor olabilir.
bilmiyorum. Yani Amerika'da R ile bir e, şehir
on saniyen kaldı.
yok.
Pas mı geçiyorsun?
Evet.
Belinay bu soruya cevap veremedi. E, artık sıradaki yarışmacımıza gideceğiz. Son turumuzun son yarışmacısı Mina, bir küre çekersen.
Fizik terimi.
Fizik terimi katsayısı on beş.
on beş. E.
E iki.
iki.
otuz puanlık bir soru.
E.
Fizik terimi E.
on saniyen kaldı. Her türlü şu an ikincisin.
Olsun.
Aslında sıralamayı kestirebiliyoruz ama
Yok, aklıma gelmedi.
gelmedi. Süren de bitti. Yarışmamızın sonuna geldik. Ben genel puan tablosunu görmek istiyorum. Evet, e, Açelya yirmi bir puan, Bedirhan yüz elli iki puan, e, Belinay yirmi sekiz puan, Mina da otuz altı puan. Açelya'dan başlamak istiyorum. yirmi bir puan alarak yarışmacımızın, yarışmamızın sonuncusu oldun.
Ee, bugün şanssız bir günümdeydim anladığım kadarıyla. Çünkü hani gelen harflerle yani toptan düzgün bir şey çeksem harf saçma bir şey geliyor. Hani yapamayacağım bir şeyler. Neyse bugün olmadı yani şanssız günüm, günümdeyim demek ki. Bedirhan'ı tebrik ediyorum. Birinci oldu.
Ben birazcık başından beri böyle kaybedeceğim, hani sıfır puan alacağım falan diye dalga geçtim. Ben bir tık bununla da alakalı olduğunu düşünüyorum.
Neyse Efe gibi sıfır çekmedim en azından.
Evet, önceki yarışmamıza da bir ithafen böyle bir şey konuşuyoruz. Ama her neyse, e, en azından puan alabildin diye düşün. E, tebrik ediyoruz. Yarışmaya katıldığın için teşekkür ederim. İkinci yarışmacımız Bedirhan. E, kendisi birinci oldu. Ne düşünüyorsun? Birinci oldun. Gerçekten iddialıyım dedin ve iddialı bir şekilde de devam ettin.
Öncelikle tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsi çok güzel yarıştı, çok keyifliydi. Ee, onun dışında e, bir soruda bir şanssızlık oldu. Cevap, cevabı olmayan bir soru denk geldi. O da şans küresinin güzelliği diyelim. Onun dışında tüm sorulara e, çok şükür doğru cevabı verdim. Başta dediğim gibi tüm e, sorulara, tüm puanlara e, taliptim. Hepsini istiyordum. Aldım, gidiyorum. Sonuç ortada.
Tebrik ediyorum. Gerçekten çok yüksek bir puanla birinci oldun. Ee, seni de tebrik ediyorum. Yarışmaya katıldığın için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ve üçüncü yarışmacımız Belinay. Ee, ne düşünüyorsun? Üçüncü oldun. Ama kötü de bir puan değil. Aslında Açelya ile gayet yakın olan bir puan. yirmi sekiz puanla üçüncü oldun. Düşüncelerin neler?
Ya ben buraya hani sıfır puanla bitiririm gibisinden geldim. Normalde benim böyle bütün manifestlerim falan tutar da Allah'tan bu tutmadı. Yani puan alarak bitirdim. Onun dışında gayet güzel, keyifliydi. Arkadaşlarımla tebrik ederim.
Keyif almana sevindim bu arada. Güzel bir çekim oldu. Çok teşekkür ederim yarışmaya katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Mina, <laughs> sen ikinci oldun. Tebrik ederim. Ee, senin de puan otuz altı idi yanlış hatırlamıyorsam.
Teşekkür ederim. Evet.
Ee, ne düşünüyorsun?
Ben de ikinci olacağımı hiç düşünmedim. Ben de sıfır, evet sıfır puanla gideceğimi düşündüm ilk yarışmam olduğu için.
Evet, çok iddiasız başladın. Hı hı.
Ee, çok alakasız harfler geldi.
Yani zordu.
Birazcık harflerin azizliğine uğradım.
Evet, zordu.
Evet.
Çok keyifliydi.
Keyif almanıza sevindim. Ee, yarışmaya katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, tekrardan Bedirhan'ı tebrik ediyorum. Ve Şans Küresi'nin bugünkü bölümünün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.